18-12-2023 Pazartesi Şanlıurfa yarışları için yine yeniden birlikteyiz. Hepinize yeni bir hafta başladı. Bu hafta için iyi haftalar diliyorum. Bol şanslar, hayırlı işler, hayırlı kazançlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Açık Yarış YouTube kanalı sevgili takipçileri ve ileride abone olarak bize destek verecek olan Açık Yarış YouTube takipçileri, sevgili arkadaşlar, sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz, artı yorumlarınızda, daha doğrusu hoş yorumlarınızı, tabii her şeyden önce yapıcı eleştirilerinize de hiç önemli değil, yapabilirsiniz ama önemli olan yapıcı eleştiri olmak, kalp kırmamak. Yani çünkü kalp kırdıktan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok. Çünkü bugün varız, yarın yokuz. Hayata bir kere geleceğiz, geldik. İkinci kez böyle bir şansımız yok. Giden geri gelmiyor. Giden geri gelseydi işte hepimizin büyükleri, anaları, babaları, dedeleri, yedi ceddi geri gelirdi. Biliyorsunuz giden geri gelmiyor. Bu yüzden kalp kırmadan herkes haklarına karşılıklı saygı göstererek sevgi ve saygı çerçevesinde birbirimize destek vermeye çalışacağımıza inanıyorum sevgili arkadaşlar. Şanlıurfa'da bana göre dengeli bir yarış var. Bir iki sürpriz geldiği takdirde zaten Şanlıurfa yarışları ikramiyeyi iyi veriyor arkadaşlar. Ben bugün yapacağım kuponda inanıyorum banko önereceğim iki safkan. Kazandığı takdirde bir de bir koşuda çok risk aldım. Bu risk aldığım yerde atların AGF oynanma oranı oldukça düşük. Zaten o iki isimden biri geldiği takdirde ikramiyeyi en az 1000 liraya yapacaktır arkadaşlar. O yüzden yapacağınız kuponlarda şimdiden bol şanslar diliyorum ve kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmenizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Şanlıurfa günün birinci koşusu dörtlü ganyan oynamak isteyenlere son yarışını asla ölçü almayan son galobunu bugünkü binicisi idaresinde yapan 4 numaralı Ramize yarışın en şanslı ismidir. Eğer bu safkan düzlük üzerinde muhtemelen öne çıkıp alacağı liderliği aynaya kadar korumak isteyecektir. Sonda muhtemelen en iyi speed atabilecek olan 2 nolu Bargır'ın ataklarına karşılık vererek kazanmak isteyecektir. Bu 4 nolu Ramize bunu başarabilir mi? Başarabilir. Ben formda olan son yarışında fotoya girişini çok beğendim. 2 nolu Bargıran benim bu safkana rakip olarak önereceğim isimdir. Rakip olarak önereceğim isimdir. 4 nolu Ramize ve 2 nolu Bargıran şeklinde günün birinci koşusunu değerlendirdim sevgili arkadaşlar.
Geldik günün ikinci koşusu. Bana göre zorlu mücadele. Her zaman zorlandığım bir grup. Çünkü ne koşacaklarını kestiremiyorum. Yarışta kaçak isimler var. Bazen bu kaçak isimler kimi kaçmıyor, kimi rakibinden daha iyi başlayıp yarışı önde bitirebiliyor. Bunlardan dolayı bir kere işte bu koşuları zaman zaman çözemiyorum sevgili arkadaşlar. Yani formda Şal Kızı, bir nolu Şal Kızı yarışın en şanslı ismi. Daha sonra iki nolu Çeke Çeke her ne kadar formu yerinde olmasa da bir Kaysberg temsilcisi olup sonlarda atacağı etkili spritle koşuyu lehine çevirebilir. Kaçak isimlerden 3 nolu Uçurum Kızı, 4 nolu Erciş Güzel'in. Startı birinin 1, diğerinin 3. Muhtemelen Ferit Yardımcı bu konularda diğer jokeylerin bir adım önünde olduğu için Erciş Güzel'i numaraya alabilir diyorum arkadaşlar ve koşuya tempo verebilir. 4 nolu Erciş Güzel'i startla birlikte alacağı liderliği aynaya kadar koruyabilir. Ve son olarak da 6 nolu Java Norak diyorum arkadaşlar. Çünkü her geçen gün artan bir formu var. Ali Şenbar'da son bir ay içerisinde Urfa pistinde çok formda kardeşimiz yarışlar kazanabiliyor. Oldukça sürpriz isimleri getirip sonuca tesir ediyor Ali Şenbar'la katılan safkanlar. Ne dedik burada? 1, 2, 4 ve 6 yani hepsi dersek bence rahat bir yarış izleyebiliriz. Ben gerçekten bu koşuyu çözemedim. Ama formda isim Şalkızı. Bir nolu Şalkızı. Günün üçüncü koşusu Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı. Burada koşu gidişatı olarak önde Taylan'ın muhtemelen boş kalacak. Koşuya liderlik verecek. Ama ben bundan son startından öncekini çok beğendim. İki nolu Kılıçbağı Urfa pistinin adeta gediklisi ve çok seven ismi. Bu Kılıçbağı yerinde atacağı etkili spritle koşuyu lehine çevirip kazanabilir. 4 nolu Bakgör bu pistte yarış gördü. Pisti tanıdı. Nefesini açtı. Eksik kondisyonunu tamamladı. 4 nolu Bakgör. Önde kaçacak olan Taylan'ım yakın takip edecektir. Düzlüğe çıkıldığında da temposunu artırıp kazanmak isteyecektir. Bunu başarabilir 4 nolu Bakgör. Daha sonra 3 nolu Taylan'ım koşuya tempo verecektir. Bu üstünlüğünü sonuna kadar koruyup kazanabilir. Ferit Yardımcı ile yarışıyor. 5 nolu Dayı Ahmet çok formda. Yarışın yavaş tempoda gidecek olması Dayı Ahmet'i her ne kadar etkileyecek olsa da İsa Akyavuz gibi başarılı bir biniciyle start alıyor bu isim. O yüzden koşunun diğer şanslı ismi olup eğer yerinde sprintini tutturabilirse sonlarda kuvvetli gelebilecek olan Altınoğlu Yaramız Salih. Bu koşuda benim yazacağım isimlerdir sevgili arkadaşlar. Yani burada 2, 4, 3, 5, 6 şeklinde olmazsa olmazlarım diyorum. Ama ben bu koşuyu muhtemelen H yapacağım. Çünkü neden? Ben sizlere oldukça küçük bir şablon vereceğim için ve kendim de bu şablonu değerlendireceğim için ben bu koşuyu bir H yapayım diyorum arkadaşlar. Çünkü bütün safkanlar benim içime bir türlü nedense sinmedi. Umarım H yaparsam zaten yaptığım takdirde yapacağım. En sürprizi gelir. İkinci ayağa geçmiş oluruz.
Günün ikinci ayağında 11 numaralı Towson. Son startını ben çok beğendim arkadaşlar. Her geçen gün artan bir formu var. Çünkü ara sonrası iki yarış gördü bu yarış. Ara sonrası ilk yarışında dördüncü, son yarışında da ikinci olma başarısı gösterdi bu isim. 4 numaralı Çığlı Fırtınası. Ayağına çabuk bir isim. Startı 1. Güzel bir start çekmiş. Startla birlikte alacağı liderliği sona kadar koruyup kazanabilir. 1 nolu After Dark hayatının ilk startına çıkacak olsa da yapmış olduğu hazırlıkları ve gerekse orijin bakımından da hayatın ilk yarışında koşuyu kazanabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten Safkan gerek orijini, gerekse hazırlıkları, gerekse güzel eşkalinden dolayı bu yarışında da kullanmalı. Birinci sıradan, üçüncü sıradan bir nolu After Dark'a da yer veriyorum arkadaşlar kuponumda. Burada 8 numaralı Power of Girl. Burada birkaç galop yapıp yarışa katılacak. Üzerine Ferit Yardımcı'yı almış. Adam Ferit Yardımcı Doğu illerinde biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tercihleriyle gerçekten koşunun ganyan olan isimlerini fotoya atabiliyor arkadaşlar. Çünkü orada yapmış olduğu tercihleriyle bunu başarabilen en başta gelen jokey Ferit Yardımcı olduğu için Ferit Yardımcısı kupon da yapmak istemiyorum. Burada ben 8 numaralı Powerful Girl'ü kuponlara ekonomik şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. Yani burada ben ikinci ayakta 11, 4, 1, 8 sıralamasını öneriyorum sevgili arkadaşlar. Geniş oyunlarda da 6 nolu Mir Ceylan'ı ve 5 nolu Miss Meister, Ali Şenbahar ve İbrahim Akyavuz, İ neydi? İ Akyavuz, İsmail, İsa Akyavuz pardon. İsa Akyavuz nezaretinde katılacak olan 5 nolu Miss Meister'da değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik günün 5. koşusuna. Burada oldukça ben çok riskli iki bir tercih yaptım. Yani artık şans umarım bizden yana olur. Olursa zaten elbette güzel bir adrenalin patlaması yaşayacağız. Çünkü safkanlar oldukça cazip çıkmış. AGF'den kontrol ettim ben. Kim bu isimler? Başta 1 numaralı Peneper. Safkan'ın 40 yaklaşık 2'ye yakın bir arası varmış son yarışında. O yarış ben bir nevi galop niyetine geldiğini düşünüyorum. Handikap puanından anlaşıldığı gibi de grubun en iyi atı 1 nolu Peneper. Son 3 yarışı kötü olduğu için biraz geri planda kalmış ama ben son yarışında belirttiğim gibi bu safkan bir kere yarış görmüş. Yani eksik nefesini, kondisyonunu tamamlamış. Resmen galop yapmış deriz biz atçılık tabiriyle. Bugün böyle yarış içerisinde aman aman ayağına seri bir isim de bulunmadığı için ben ön grupta yer tutmasını bekledim. İki isimden biri olan Peneper'in düzlük üzerinde arttıracağı tempo ile rakiplerinden daha hızlı koşarak yarışı kazanabilir. Eğer beklediğim gibi koşmazsa bu isim son startını ölçü almadım. Bir önceki yarışını Diyarbakır pistinde güle oynaya kazanırken bir sonraki yarışlarında üst gruplara adeta mesaj veren 9 numaralı Anadolu Prensi benim bu koşuda yazacağım diğer bir isim olacaktır sevgili arkadaşlar.
Anadolu Prensi her ne kadar startı biraz ağırsa da bugünkü rakiplerine göre o da ön grupta hemen konumlanan bir isim. Böyle bir isim olduğu için muhtemelen düzlüğe çıkıldığında diğer rakiplerinden avantajlı çıkacağı için koşuyu çalıp kazanabilir arkadaşlar. Bu yüzden bu sebepten dolayı Anadolu Prensi de bir nolu Peneper'le birlikte sizlere önereceğim diğer bir isim olmuştur benim görüşlerimde arkadaşlar. 1-9 yazarak bu koşuyu değerlendirebilirsiniz. Geldik günün 6. koşusuna. Ben burada banko bir isim önereceğim. Kim bu banko isim? Tabii ki de 7 numaralı Jargon olacak. Jargon son startında özellikle grubun üzerinde olan Algarhan'a son metrelerde zorlanlar yaşatıp bizleri heyecanlandırmıştı. Algarhan koşuyu kazanırken Jargon yaptığı etki ataklar ile koşuyu lehine çevirebilirdi ama 50 metre veya 100 metre olsaydı o gün bunu gerçekleştirebilirdi. Safkan burada 3 yarış koştu ve her koştu yarışta da üzerine koyan bir isim. Bugün bakıyorum Safkan 54 gibi ciddi bir siklet avantajıyla yarışacak. Şimdi yarış içerisinde çok formda bir isim yok. Sadece son startlarında başarılı olmuş bir iki isim var. Bu iki isimlere karşı da Safkan'ın siklet avantajı var ve de Urfa illerinin diğer iyi bir jockey olan Necmi Altın idaresinde yarışacağı için bu safkanı ben banko oynama karar verdim. 7 nolu Jargon. Şimdi yarışa bakıyorum. Muhtemelen Yılma Baba, Şeşen Sultan'ı liderliği isteyecektir. Bunlardan Yılma Baba ayağına daha seri isim olduğu için liderliği alabilir. Şeşen Sultan'ı da Yılma Baba'yı zorlayacak. Daha hatta Hafya, hatta başarılı Sancak'ta koşun temposunu yükseltecektir. Sabırlı bekleme yapacak olan orta kulvarda yarışın en güzel yerinde gidecek olan 7 nolu Jargon düzlük üzerinde arttıracağı tempo ile atacağı etkili sprint ile koşuyu kazanıp bence birinci olmaya en yakın isim olduğundan dolayı bank olarak öneriyorum. Geldik günün 5. ayağına. Günün 5. ayağı sevgili arkadaşlar biraz zorlu mücadele. Eğer ben burada bir safkana tek yazmazsam en az 7-8 safkana şans verecektim. Ama 7-8 safkana şans vermek yerine burayı da banko tercihleyerek kuponumu ekonomik, daha da ekonomik olarak oynamaya çalıştım. Daha hayırlı bana göre. Kim bu safkan? Son startında bir kere çok iyi koştu. Bana göre bu koşacağı gruba göre daha iyi bir grupta yarıştı ve o grupta kazanır da idi. Sonlarda düşen, son 50 metreye kalmışken düşen temposuyla yarıştan 6. ayrıldı. Kim bu isim? 4 nolu Alakuart. 4 nolu Alakuart'a bakıyorum arkadaşlar, normalde bu Kocaeli'de ayağına pırpırlığıyla dikkat çeken bir isim. Urfa'da koşmuş olduğu tüm yarışlara bakıyorum. Safkan bir kere ne yapıyor?
Ön grupta yarışı kabulleniyor. Önüne kaçak tavşanları alıp arkalarına yatıp düzlük üzerinde arttırdığı tempo ile yarışı lehine çevirmeye çalışıyor. Bunu bir keresinde ikinci olmuş, bir keresinde başarıp kazanmış. Diğerinde de belirttiğim gibi son yarışında çok sert grupta, bu gruba göre iyi bir grupta son 50 metrede öndeyken düşen temposu sonucu birden tabela dışında kalmış. Bugün 1300 metreli koşuda, 100 metre daha fazla kısalan koşuda, daha uygun elverişli gruplarda ve oranın en başarılı jokeyini üstüne alan 4 nolu Alakuart bugün startı bir çekme avantajıyla yarışın en güzel yerinde gideceğini düşünerek yarışa tempo verecek Hat Demirkır, Demented, aşağılarda Mehmetov, Çapraz gibi isimlerin arkasında konum belirleyecek olan isim düzlüğe çıkıldığında bana göre son 300'lerden artık gruba hakimiyetini hissettirip her metrede farkı açarak bir avans alacaktır. Son 200'den itibaren artık ya tempoyu da daha da artıracaktır. Aldığı avantajı geriden gelecek, speed atacak isimlerin ataklarına cevap vererek koruyup kazanmak isteyecektir. Ve bunu başaracağına inandığım 4 nolu Alakuart benim diğer bir bankomdur. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusunda fazla yıpranmamış meydan isimler var. İki isim hariç. İki isim oldukça fazla koşu koşmalarına rağmen birincilik elde edememişler. Hatta tabelaları bile pek gözükmüyor. Bir tanesinin ikinciliği var son yarışta koşan safkanlar arasında. Burada Ferit Yardımcı birkaç ismi daha önce bilmişti ama burada bilmediği bir son yarışında ikinci olan, hatta son yarışında o safkan ikinci olurken kendisi bu safkanı geçmişti. Oldukça beğenmiş olacak ki kağıdını bu isme vermiş. Kim bu isim? İki nolu Keysa Aden. Oldukça ayağına seri bir isim. 1200 metre mesafede gene güzel bir start çekmiş. İki kulvarı çekmiş. Gerçekten kaçak ve seri isim için bu start muazzam bir kulvar olmuş. Muhtemelen yine startla birlikte bu safkan liderliği alacaktır. Aldığı liderliği sonuna kadar korumak isteyecektir. Bunu başarabilir mi? Başarabilir. Ama ben burada arası olan bir safkanın son startında banko oynamıştım. Banko önermiştim. Kim bu isim? 9 numaralı Super Trooper. Bence gördüğü yarıştan sonra artık eksik nefesini ve kondisyonu geliştiren bu isim son yarışta banko oynama ihtimali çok yüksek olan 2 nolu Keysa Aden'e sonlarda etkili ataklarla gelip rakibini geçmek isteyecektir. Bunu başarabilecek yeteneğe sahip olan bu 9 nolu Super Trooper koşuda benim şans vereceğim diğer bir isim olmuştur sevgili arkadaşlar. Son koşuda 2-9 şeklinde değerlendiriyorum. Ben eğer sizler tüm şablonu oynarsanız 34 lira gibi 34 lira gibi kupon yapıyor arkadaşlar. O yüzden değerlendirirsiniz artık. Umarım şans bizden yana olur ve kazanan oluruz. Bir üzerimizdeki uğursuzluk da gitmiş olur. Orucumuzu açmış oluruz kupon tutarak diyorum sevgili arkadaşlar. Bol şanslar ve sevgiler. Yarınki yarışlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.